Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Arif Emirhan Alpaslan. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar geçen videoda kuluçka makinemizi yapmıştık. Şimdi kuluçka makinemizi de yumurtalarımızı koyacağız. Derecemiz kaç olması lazım arkadaşlar derecemizin? Ee, şöyle otuz iki. Ama normalde otuz yedi olması lazım. Bunu yumurtaları koyduktan sonra üstüne bir battaniye örtüp otuz yedi derecede sabit tutmaya çalışalım arkadaşlar. otuz yedi derecede duracak derecesi. Şöyle ben şunun şurasına da şeffaf şey koymuştum içi gözüksün diye. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika arkadaşlar, ben ee, şöyle göstereyim. Şu şekilde yumurtalarımızı içine koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, yumurtalarımızı böyle sabah akşam çevireceğiz. O yüzden boyalayalım arkadaşlar. Bir tarafına şöyle bir yapıyoruz. Bir arka tarafına da iki yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir, iki. Böyle böyle çizelim arkadaşlar. Ben bunları çizeyim, ondan sonra başlayalım. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı çizdik. Şu şekilde. Hepsinde bir, arka tarafına iki. Bir, iki yazdık. Şimdi bunları ee, koymaya başlayalım. Şu şekilde bir yazıları öne gelsin arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle bir. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunun derecesi hemen e, çıkmıyor. Siz bunu bir gün önceden yakın. Elektriği de fazla yakmıyor arkadaşlar. Bu ayda sadece e, dört lira yakıyor. Tasarruf ampulü olduğu için.
Siz bayağı bir sık döşeyebilirsiniz arkadaşlar. Bende fazla yumurta yoktu. Şöyle bir tane ampulün altında. Şu ampulün altındakinin yerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu köşedekilerle falan. Ee, şöyle göstereyim. Şöyle. Ondan sonra fişimizi geri takıyoruz. Heh. Şimdi kapatıyoruz. Arkadaşlar bunu dediğim gibi sabah akşam sabah akşam e, bunları çevireceğiz. Sabahleyin bir ise akşamleyin iki. E, sabah kaçta? Sabah onda çeviriyorsanız akşam da onda çevirin arkadaşlar. İnşallah çıkar yavrularımız. Bir ay sonunda videoyu tekrardan çekerim arkadaşlar. Haydi Allah'a emanet olun. Selametle.